Satılmış. Sıdıka? Rafadan Tayfa izliyordum ya. Asıl tayfa burada satılmış. Sıdıka delirdi. Can abi nerede? Ha burada. Sıdıka sen iyice terbiyesizleştin. <laughs> Şaka yaptım şaka ya. Gözlerin çok güzel satılmış. Teşekkür ederim. Satılmış bence senle ben Kayo'yla Niloya gibiyiz. Kayo'yla Niloya mı? Sıdıka beni bazen korkutuyorsun. Korkma korkma. <laughs> Satılmış abim gelmeden sorayım dedim. Düğünümüzü nerede yapacağız biz? Ne düğünü ya? Abim bana 5 lira harçlık veriyor. Hem ben anaokulundan bile mezun olmadım ki. Evlenmeyecek miyiz? Evleniriz de ileride. Ben de anaokulundan mezun olmadım daha. Biliyor musun bizim sınıfa yeni bir tane kız geldi. Kız mı geldi? Adı ne? Adı Kakılmış. Kakılmış mı? Hiç sevmedim ben bu ismi. Öyle deme, iyi bir kız aslında. O zaman git onunla görüntülü konuş satılmış. Sıdıka. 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 Ne var? Bana trip mi atıyor? Ne tribi ya? Pepe izleyeceğim, o yüzden kapattım. Emin miyiz? Sen Pepe'yi mi izliyorsun? Başka erkekleri mi izliyorsun bakayım? Satılmış sana şuradan bir tane çarparım görürsün ha. Mağara adamı mısın sen? Tamam ya haklısın, özür dilerim. Sıdıka saçların çok güzel. Biliyorum canım. Pek de mütevazisin. Öyledir, mütevaziyimdir ben, mütevazı. Sıdıka o kadar güzelsin ki gözlerim kamaşıyor. Şovu kes birader ya. Haydar abi. <laughs> Şaka yaptım satılmış. Sıdıka beni ürkütüyorsun. Korkma korkma. <laughs>
Kanka.
Oo kankan da mı olduk?
Abin nerede? Abin ne yapıyor?
Abim senin videolarını izliyor galiba, seni çok seviyor.
Aa, hangi videomuzu izliyor?
Televizyonda çıktı vallahi goril belgeseli.
Satılmış. <laughs> Uy, küçük bir cin gibi gülüyor bir de.
Ne cini ya? Ayakları ters olan mı?
Yok, bunun beyni ters. Abine ver telefonu, hadi bir şey konuşacağım.
Para ver vereyim telefonu.
Ya sen parayı ne yapacaksın?
Hayri'nin peluş oyuncağı çıkmış, ondan alacağım.
Yeter satılmış, sürekli Hayri oyuncağı alıyorsun. Her yer Hayri kaynıyor. Hayri posteri.
Sana ne ya, kıskanıyor mu Hayri'yi?
Hayri'nin nesini kıskanayım satılmış?
Hayri kadar yakışıklı değilsin çünkü. Goril Nur.
Goril Nur mu?
Senin telefondaki ismini değiştirdim. Sakın bu telefonu açma yaptım.
Ula satılmış.
Can abi Mevlana ne olursan ol gel diyor ya, seni görse demezdi.
Bekle satılmış. Ben şimdi sizin eve geliyor mu gelmiyor mu terlikle?
Terlikse hayvan.
Ağzına o yüzüne senin şimdi.
Anne kapıyı açma sakın.
Merhaba kanka.
Merhaba abimin ruh hastası arkadaşı.
Satılmış, elbet geleceğim size, terlikle kovalayacağım seni.
Ay ne kadar korktum anlatamam.
Abin nerede?
Abimler hayvanat bahçesine gittiler manitasıyla.
Abinin manitası mı var? Benim niye haberim yok?
Haberin yok mu?
E abin hani bana gelecekti?
Tamam hayvanat bahçesine senin eve geliyorlar.
Bu arada bilmiyorsan söyleyeyim, hayvanat bahçesi bir hapishanedir. Hayvanlar orada zorla tutuluyor.
İlk defa haklısın Satılmış.
Bilinçli bir çocuğum. Sana bir soru soracağım. Nihat Hatipoğlu'na ben bunu sorayım mı?
Hı.
Winx Club'daki Musa eğer Müslümansa onun çocuğu ilahi perisi olabilir mi?
Nihat Hatipoğlu da seni terlikle kovalayacak.
Bizim sınıfa yeni öğrenci geldi. Adı ne biliyor musun?
Hı.
Atsu.
Hani atmak gibi mi?
Hayır ya, böyle beygir gibi düşün. Bir tane daha geldi. Onun adı da Toynak Su.
Toynak su mu?
Evet, at gibi toynağı varmış galiba, anlamadım.
Allah Allah.
Neyse ben kapıyorum. Rafadan Tayfa izleyeceğim.
Ne zaman çıktı abin onu söyle bari.
Hayır. Merhaba ben Stitch. Ben de Minyon. Memnun oldum tanıştığıma. Ben de. <laughs> Ne kadar mutluyuz. Merhaba ben Minyon. Senin adın ne? Ben de Kimyon. <laughs> Komik mi lan?
Kanka.
Zukum. Ne var?
Neredesin sen? Ne yapıyorsun öyle?
Söyleyeyim mi ne yaptığımı?
Ha?
Sıçıyorum.
Lan!
Ay sanki ağzına dedim, tuvalete sıçıyorum. Tuvalette bile bana rahat vermiyorsun. Arama artık mutant örümcek.
Kokusu geldi buraya. Sen tuvalete niye telefonla gidiyorsun Satılmış?
Ha, çizgi film falan izliyorum ben tuvalette canım sıkılmasın diye. <laughs>
Ne izliyorsun diye sormayacağım herhalde, Rafadan Tayfa gene.
Yok, bu sefer Rafadan Tayfa izlemiyorum. Pepe izliyordum.
Satılmış Pepe mi döver yoksa sen mi döversin?
Ben döverim tabii ya. Pepe iki tokat tak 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 tak. Pepe'nin boyu zaten bu kadar. Ben bir tane vursam boing yapışır.
Senin boyun kaç ki?
Benim boyum 1.10.
Abin nerede Satılmış?
Abim dışarıda tuvalet sırası bekliyor.
Satılmış çık artık dışarı.
Anne bitti gelsin. Ben kapatıyorum. Bir takım temizlik işleri olacak.
Nasıl bir temizlik işi?
Sileceğim lan, sileceğim işte ya. Aa, rahat bırak beni, tuvalette bile arıyor ya. Bu sefer ben seni arıyorum Can abi. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Do like that.
Çökerken sahile, çökerken birisi bir duman.
Çökerken sahile. Gece sinsi bir duman.
Sıdıka. Satılmış. Ne yapıyorsun öyle ya? Can abi şaka yapıyordum. Sende ne hünerler varmış öyle. Birazcık vardır evet. Ne yapıyorsun bugün? Ne yapıyorum? Nihat Hatipoğlu'na gideceğiz. Ben gene üstüm başımı giyip süsleniyorum. Ne sorular soracaksın? Şey soracağım. Şimdi köpek giren eve melek girmez diyorlar. Scooby-Doo evimize girse melek girmez mi? Ha. Başka sorum da var. İnsanlar şimdi cennete cehenneme gidecekse Rafadan Tayfa'da bir bölümde uzaylı var. O uzaylı nereye gidecek? Ha. Selena'daki Hades'in yanında dua etsek çarpılır mı? Yok ama abim seninle konuştuğumu görürse çarpılırsın. Şeytan ya hani.
Satılmış hadi çıkıyoruz.
Aa, Sıdıka ben gidiyorum. Nihat Hatipoğlu'na gidiyoruz. Bye bye. Tamam bye bye, hoşça kal. Seni seviyorum Sıdıka. <laughs> Ben de seni seviyorum Satılmış. Can abi bak.
Satılmış.
Can abi örümcek adam oldum. Bak şimdi.
Lan düşeceksin.
Bak örümcek adam oldum Can abi. Can abi örümcek adam oldum Can abi. Can abi. Can abi bak. Bakıyor mu Can abi, bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi bak. Bak köprü oldum ben. Bak Can abi görüyor musun? Can abi ağzına Can abi.
Öyle telefon mu izlenir satılmış? Beynine kan gidecek bak.
Bak şimdi. Bak şimdi Can abi. Can abi sen böyle yapabiliyor musun? Can abi.
Her gün ben de böyle yaparım satılmış.
Can abi bak dengede duruyorum. Bak. Bak. Bak Can abi.
Kanka.
Kankanın ağzına. Başladı gene bizim mesai.
Satılmış anne babamın suratından çok senin suratını görüyorum yemin ederim.
Arama o zaman, ara diyen yok. Sana özel şarkı söyleyeyim mi, ister misin?
Söyle bakayım hadi.
Benim abim güzel abim. Beni al kollarına.
Satılmış o ses neydi?
Dötümden çıkmadı ses ya. Koltuktan koltuktan geldi o. <laughs>
Bak bugün seni kimle tanıştıracağım. Sıdıka'nın okuldan arkadaşı geldi. Adı Kurban.
Kurban mı? Koyun inek gibi mi?
Yani sayılabilir. Dur bekle.
Merhaba satılmış. Ay tövbe estağfurullah. Bu ne lan, cine benziyor bu. Ağza bak. Neye benziyor? Hiç şaka şaka. Sıdıka'nın arkadaşı mısın? Evet, Sıdıka çok tatlı değil mi? Sıdıka ne be? Benim harfim çıkmıyor ağzımdan. O ağızdan da çıkmıyorsa artık. <laughs> At ağızlı ya. Benim adım Kurban bu arada. Benim adım da satılmış. Tövbe estağfurullah, cine benziyor bu çocuk. Satılmış kaça satılmış? Ha ha ha, çok komik. Senin de kurban, öküz kurban mı koyun kurban mı? Can abiye ver telefonu, bize sahura gelecek. Can abinin karnı tok ki. Yemek yemeyeceğim size geleceğim dedi. Vallahi demin benim bu yalanlara karnım tok diye bağırdı. Onun anlamı o değil ki, mecaz anlamda o. 2 yaşında mı lan bu? Mecaz mı? Ben çok anlamam. Belli, 2 IQ gibi duruyorsun. Sıdıka benim bu arada. Ne? Ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya. Sıdıka. Goblin ya, ağza bak.
Kanka.
Ne kankası ya?
Satılmış yine mi sen?
Evet yine ben. Zoruna mı gitti? Düdük.
Abin nerede bakayım senin?
Aa, Niloya ile akşam yemeğine gitti. Nerede olabilir abim? İçeride oturuyor.
Üf, tamam telefonu ver konuşacağım.
Veremem telefonu. Rafadan Tayfa izliyorum. Sonra da Tom ve Jerry başlayacak.
Senin Rafadan Tayfana da Tom ve Jerry'ne de başlarım şimdi ha. Abine ver.
<laughs> Abimin haberi yok senin aradığından, söylemiyorum hiç.
Lan satılmış eve geldiğinde abine söyleyeceğim ama hepsini.
Anneme söyleyeceğim, seni eve almasın.
Ver telefonu.
Beni Sıdıka ile konuşturursan olur.
Sıdıka'ya veremem. Sıdıka uyudu.
Uyuyan güzel yani.
Satılmış.
Tamam ya. Hem sen niye abimi sorup duruyorsun sürekli böyle? Gene mi aşık oldun abime?
Ne aşık olması be. Abinle falcıya gideceğiz biz.
Falcıya mı?
Evet.
Bu falcıya her şeyi sorabiliyor muyuz?
He.
Hayri ile tanışacak mıyım sorabilir miyim?
He sor sor. Falcı geleceği gördüğü küreyle kafana vursun bir tane.
Tamam şey sorayım. Sıdıka ile evlenecek miyim?
Satılmış.
Tamam ya. Can abi biliyor musun ben seni bir çizgi film karakterine benzetiyorum.
Hangisine? Süpermen mi? Gözlüklü yani.
Süpermen değil.
Rafadan Tayfa Akın.
Hayır, Akın'ı sevmiyorum zaten.
Ne kaldı geriye? Kayu falan mı?
<laughs> Ne Kayu'su? Kayu'nun kafası kel.
E hangi karakter söyle artık.
Şirinler'deki Gargamel.
Satılmış var ya seni.
Bak yanaklarını böyle yapınca da Selena'daki Kıvılcım'a benzedin. Ya da balon balığı. Kızma ya, ne oldu ki? Merhaba, uyuyacağımız yerleri sıralıyormuşuz. Burası çok karanlık, ben korkarım burada. 8. Bu ne lan, tabut mu? Tabuttan yatmam ben. 10. Aa ne güzel kız. Bilgisayarın arka planı gibi. Güzel, çayır çimen. Öküz gibi yatarım. 3. Bu ne lan? Korku hastanesi. Hayır. 7. Tren rayında niye yatıyorum? Tren mi geçsin? Tövbe estağfurullah. 9. Aa, güzelmiş bu. Arabada. Ben sığarım, küçüküm zaten. 6. Mezarlıkta niye uyuyorum ya? Ölüler mölüler ruhlar gelir. 5. Aa, kapkaranlık, ben bunda da uyumam. O ne lan? Ben bunda uyuyakalırsam beni okyanus alır götürür. Tövbe. Balıklar beni korkutur. 2. Ana yine balıklar. Hayri. Hayri. Sıdıka. Hayri.
Kanka.
Kankanın ağzına.
Bıktım senden satılmış.
Can abi alsana.
Ne?
Alsana.
Neyi alayım?
Alsana.
Ne diyorsun lan?
Ya bilmiyor mu Keloğlan da Bilgecan dede diyor elma alsana.
Bilmiyorum. Neyse akşam size geleceğim, abine söyle.
Gelsene.
Ne yapıyorsun lan?
Ya bir tane ses var, bilmiyor musun? Gelsene.
Bilmiyorum.
Abimi gıcık ettikten sonra ben. Şimdi sana haftalık 8 saat sosyal medya yazıyorum, tamam mı? Bunları izleyeceksin çünkü anlaşamıyoruz. Biz okula geç kalacağız.
Ne?
Ya bilmiyor mu? Biz okula geç kalacağız. Arkadaşlar ben kızımı hazırlıyorum.
O ne lan?
Ya annesi kızını hazırlıyor, sonra kafasına böyle pet şişe koyuyor. Saçı sarıyor, saç modeli yapıyor.
Kafasına niye şişe koyuyor be?
Moda ikonu çünkü. Sen nereden anlayacaksın ki? <laughs> Sen biraz yaşlısın sanırım, bunları takip edemiyorsun.
Neden? Sensin lan yaşlı.
<laughs> Ben nasıl yaşlı olacağım ki? Ben 5 yaşındayım. Zort diri zort zort. Bak sana haftalık 12 saat sosyal medya yazıyorum. Bunların hepsini izle, tek tek soracağım, tamam mı?
Onunla uğraşacaktım zaten satılmış.
Vallahi bence izle, yoksa hiç anlaşamıyoruz böyle. <laughs>
Kanka.
Bu herif deli ya. Hep ben açıyorum gene kanka diyor.
Abi nerede satılmış?
Abim pide almaya gitti, orucumuzu açacağız bir saat sonra.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Sen tutmuyor musun?
Yok ben tutmuyorum.
Sen dün bize mi geldin?
Yo ne alaka be?
Dışarıda hav hav sesi geliyordu, sen zannettim.
Bu terliği görüyor musun satılmış?
Bana hiçbir şey yapamazsın. Susadım ya. Lan orucun!
Orucum bozuldu. Orucum bozuldu.
Ne oldu?
Susadım, su içeyim dedim.
Gitti orucun.
Geri geri oruç olur mu şimdi?
Ha, bekle olur.
O kadar tuttum, bir saat kaldı.
Bir saat tutamadım boğazını.
Hep senin yüzünden oldu, kafamı karıştırdın.
Bana laf etmeyi çeneni harcayacağını biraz beynini çalıştıraydın içmezdin.
Anne su içtim, orucum bozulur mu?
Yok oğlum, bir de İskender gömseydin üzerine tabii ki bozulur.
Şeytansın sen, senin yüzünden bozuldu.
Sensin lan küçük şeytan. Akşam sahura size gelir mi satılmış?
Gelme, pidemizi bitirme.
Ne var be, bir lokma yiyeceğim. At ağızlı herif, hep senin yüzünden.
İstediğinizde konuşabildiğinizi bildiğimi biliyorsunuz değil mi? Bence çok geçmeden konuşun derim. Oyuncakların konuşabildiğini biliyorum. Benden sır çıkmaz. Ben şimdi gidiyorum. Geleceğim birazdan. Gideyim bari. Konuştu mu? Ya konuşursun ya da Stitch'i yere atarım. Duyuyor musun Can abinin oyuncağı? 1, 2, konuşsana!
Kanka.
Can abi.
Satılmış, bezdim senden.
Ben sana bayılıyorum sanki. Rafadan tayfamı böldün.
Abin nerede?
Yaklaş söyleyeyim. E ben de. Ne var be? <laughs> Şaka yaptık. Abim ders çalışıyor.
Gene mi?
Bence sen de çalış. 20 almışsın matematikten.
Ne yapayım satılmış, matematik bana çok zor geliyor.
Matematik nasıl bir şey? Herkes çok korkuyor.
Yani şöyle düşün, Şirinler'deki Gargamel gibi.
Gargamel mi?
Rafadan tayfadaki kötü adamlar gibi düşün.
O kadar mı kötü bir şey matematik?
Yani kötü değil ama altıma sıçırtıyor.
Kaç yaşında adamsın? Niye altına sıçıyorsun?
O anlamda mı dedim? Mecaz olarak dedim.
Mecaz ne demek?
Eben.
Hop hop. Ebem hakkında düzgün konuş. Beden dersi nasıl? Herkes çok seviyor.
Onu da Rafadan Tayfa Hayri olarak düşün.
Hayri gibi mi düşüneyim? Wow.
Ve
Ya da Sıdıka gibi mi düşünsem?
Ya da ben elimin tersiyle bir tane sana yapıştırsam.
Şaka yaptım.
Sen sülük gibi böyle duvara yapışsan.
Sülük ne? Sülük gibi bir şeymiş. Burnumuzdan çıkan yeşil mi?
İyi sus be. Kanka. Satılmış.
Buyurun benim.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ya yeni bir çizgi filme başladım. Çok enteresan.
Niye be?
Vallahi Hulk var ya, yeşil dev. Onun çocuğunu Spider-Man kaçırıyor.
Niye?
Dur dinle. Sonra Hulk motora atlıyor. Motorla çocuğunu kurtarmaya gidiyor. Sonra Spider-Man'i karısıyla basıyor.
Yok artık. E karısı kim?
Karısı da Squid Game'deki kadın.
Lan ne alaka bunlar?
Bilmiyorum, sanırım körken yaptılar bu çizgi filmi. Dur bir tane daha var. Sonra Spider-Man'le Hulk böyle klozete sıçıyorlar. Ama karpuz ve meyve sıçıyorlar. Böyle sıça sıça yukarıya yükseliyorlar.
Satılmış, sen ne biçim şeyler izliyorsun?
Ay ne bileyim, senden tuhaf olmasınlar ama tuhaflar karşıma çıktı.
Abin nerede?
Atomu parçalıyor. Nerede olabilir abim? Tuvalette işte.
Tuvalette ne yapıyor?
Maden arıyor. Türkiye'nin maden yatakları varmış orada. Çalışma düzenliyor. Ay ne yapıyor olabilir tuvalette? Zırt zırt, iki de dırt dırt. Bu kadar.